Ve Trabzonspor Tim Jabol Folcarelli'yi kadrosuna kattı. Bordo Mavililer Ajaccio'dan Folcarelli'yi bir milyon euroya kadroya dahil etmiş oldular. Trabzon'a geldi, artık resmen Trabzonspor'un oyuncusu diyebiliriz Folcarelli için ve daha da önemlisi Trabzonspor devre arası transferinin genelinde yaz aylarında yapılan, geçtiğimiz yaz transfer döneminde yapılan berbat kadro planlamasını biraz olsun toparlayabildi diyebiliriz. Gelenler, gidenler, oyunun değişimi, oyuncu profillerinin, doğru oyuncu profillerinin eklenmesi, kadronun biraz olsun çeşitlenmesi ve aynı şekilde bugün gelen Tim Jabol-Folcarelli'nin de yine kadroda pek olmayan profilde bir oyuncu özelliğiyle kadroya katılması hem oyunu hem Şenol Hoca'nın elini, Şenol Hoca'nın oyundaki elini daha doğrusu çeşitlendirecektir diyebiliriz. Yani eksik bir profil eklemesi doğru bir ekleme diyebiliriz Folcarelli için. Maliyeti de gayet ucuz ve benim kesinlikle Süper Lig'de iş yapacağını düşündüğüm profilde ve Lig ikiden bir isim Folcarelli. Çünkü Lig iki temposu itibariyle özellikle merkez orta saha oyuncuları ve hani dinamizm katması beklenen merkez orta saha oyuncuları ve abi bekler için falan mesela bek oyuncuları için de ciddi anlamda bir maden olabiliyor. Lig ikinin yani gene tabii ki hani paranız varsa Lig birden de alabilirsiniz de daha ucuz maliyete Lig birden, Lig ikiden, e, Lig bire nazaran Lig ikiden oyuncu çözmek gerçekten kulüplere para performans anlamında ciddi şeyler katabilir ve Jacob Folcarelli de gayet doğru bir profil kağıt üzerinde, tabii performansı sahada görürüz ama neler katabilir çok net konuşmak lazım. Şimdi Şenol Hoca gelir gelmez bu arada aşağıda son bir buçuk yıldaki e, Folcarelli'nin istatistiklerini görüyorsunuz. Geçtiğimiz sezon Lig ikide otuz üç maçı var. üç gol beş asisti var. Toplamda e, Folcarelli'nin ve bu sezonda gene on beş maçı var ve bir golü var. Bir tane de Fransa Kupası'nda maçı var. Toplam on altı maç ve bir golle Trabzonspor'a geliyor Folcarelli. Oyuncu profili olarak oyuncuyu şöyle tanıtabiliriz abi. Şimdi devre arasında Trabzonspor'un olağan şartlar içinde söylüyorum bunu, Batista Mendy ve Muhammed Cham arasına yapacağı transferin daha Eriksenvari, daha Hamşikvari, daha Sosa'vari bir oyun kurucu profili olmasını bekliyordum. İşte Adem Zorgane olabilirdi. Ee, Alvin Francis muhtemelen pahalı geldi. Çok da normal yani o oyuncular o kadar çift taneli bonservis çekerler. Bondarenko için dün haber vardı ki Bondarenko da gayet iyi bir hamle olurdu. O da ama on iki milyon çekmişler. Burada e, Tim Jabol-Folcarelli gibi sezon sonuna kadar doğru profille takımı tamamlayacak ve önümüzdeki sezonunda mutlaka ana rotasyonda belki direkt ilk on birinde zaten yer alacak bir oyuncu profiline gitmek mantıksız bir hamle değil abi. Bir kere doğru bir ekleme. Kadrodaki eksik profil tamamlayacak bir ekleme. Kadrodaki eksik profil ne? Trabzonspor kadrosundaki belki de en eksik profil. Trabzonspor'un dün sahada Eyüpspor karşısında bile oyunda hiçbir çeşitlilik, hiçbir farklılık, hiçbir sürpriz üretemeyişinin sebebi hareketsizlik abi. Şimdi ben size bir orta saha sayayım. Dün golü atmasına rağmen Lundstram, Umut Güneş, önlerinde de Zubkov veya Ozan Tufan. Bu dörtlüden üçünü düşünün. Bir de şöyle bir orta saha sayayım abi. Batista Mendy, Folcarelli, Jabol-Folcarelli ve en önlerinde Muhammed Çam. Bu iki bin yirmilerin oyunu Jabol-Folcarelli, Batista Mendy ve Muhammed Çam'ı istiyor abi. Yani elinizde e, merkez orta sahanızı doldurmak için otuz kırk milyon euronuz yoksa ben üç tane oyuncu alacağım. kırk milyon eurom da var. Ben bunu alırım, bunu alırım. E, tamam abi, alabilirsin. Ama Muhammed Çam ama böyle bir maddi güç olmadığı için ki Eren Elmalı'dan da yaklaşık dört, dört buçuk milyon euro bandında herhalde ya da üç buçuk dört buçuk bandında çıktı. E, Galatasaray'a geldi Eren Elmalı'da. Trabzonspor hani oradan da bir gelir var. Umut Güneş Başakşehir'e gitti ki muhtemelen Umut Güneş'ten gelen parayla Jabol Folcarelli'yi aldılar. Doğru bir kadro planlaması abi, işte Barisic'ten çıkmak vesaire şu bu. Ama bu merkez orta sahayla arkada Batagov gibi işte sol tarafta muhtemelen artık Mustafa Eskihellaç oynayacak. Burada Pedro Malheiro, ortada Jabol-Folcarelli, Batista Mendy, Muhammed Çamak. Herkes mobil, aktif, hareketli. Sahada artık günün oyunu stoperler hariç maksimum bir oyuncuyu kaldırıyor abi. Bu hakkını da Şenol Hoca'nın ben bu hakkını da Nwakaeme'den yana kullanacağını düşünüyorum. Bana göre Nwakaeme veya Visca'dan birisi bile fazla. Ya bir tarafta Zubkov, bir tarafta Sikan, Çam önde Banza falan bile başlayabilirsin bazı maçlarda. Belki de haftaya hani Beşiktaş deplasmanında buna, bunu deneyebilir bile Şenol Hoca ama Beşiktaş da çok acayip mobil bir takım değil ki kapanıp alanla delmeyi düşünecek, alan bularak delmeyi düşünecek bazı anlarda Solskjaer topu vermekten zaten çekinmeyen bir hoca. O maçta farklı bir plan olabilir ama Jabol Folcarelli'nin Batista Mendy ile beraber ve Muhammed Çam'la beraber uyum içerisinde sahada olduğu her senaryoda Trabzonspor hem fiziksel olarak hem pres gücü olarak ki Şenol Hoca presi tercih eder. Mesela Jose Mourinho hiç tercih etmiyor abi. Ama Şenol Hoca tercih ediyor. Pres. Top rakipteyken mutlaka Galatasaray kadar haldır uldur Allah ne verdiyse değil. Ama uygun şartlarda böyle kaleciye kadar baskıdan bahsetmiyorum ama bu alanlarda top rakibe geçtiği anda Trabzon'un takım halinde pres yaptığını biz görüyoruz. Bunu talep ediyor Şenol Hoca, çok da normal. Çünkü işte topu geri kazanma süresi, topu ayaktan çıkarma süresi bunlara biraz takıktır Şenol Hoca. Takık olmak da iyi bir şey. Ya bu kötü bir şey değil bu arada. Şimdi Jacob Folcarelli'nin getireceği toplu topsuz dinamizmle beraber diğer bir en önemli unsur, hani demin saydım ya, Lundstram, Ozan Tufan, işte Umut Güneş, hatta on numara oynayan Zubkov. Bak on numara oynayan Zubkov da eksi yazar. Ben dün beğenmeme rağmen. Diğer en önemli getireceği unsur, ben hatta bence bir numaralı özellik bu abi. Dribbling. Top taşıyor abi. Yani Tim Jabol-Folcarelli Süper Lig gibi merkezden veya kenar koridorlardan bulduğu alan ve koridorlarda, merkezden veya kenarlardan, yani Süper Lig gibi merkezden veya kenarlardan bulduğu koridorlar üzerine dribbling yapabilen oyuncu Süper Lig'de değerlidir abi. Süper Lig'in standardı bu. Süper Lig'in talebi bu, isteği bu. Yani sırf bu yüzden Galatasaray mesela Lemina gibi bir profile ihtiyaç duydu oyunun belli dönemlerinde veya Yunus Akgün'ün deliciliği, işte Fenerbahçe'ye bakıyorsun Allan Saint-Maximin'i arıyor diyorum.
En etkili oyuncu kim abi son haftalarda? Szymański. Neden? Delerek oynuyor çünkü. Ya bu ligin de dinamiği bu. Ve Tim Jabol Folcarelli'nin de katabileceği en büyük artı, en önemli özelliği bence toplu topsuz dinamizmden bağımsız. Yani e, basit oynar, bir zaman zaman savruklaşabiliyor abi sahada. Normal yani be, sonuçta bir milyon euroya aldığınız ve yatırım yaptığınız bir oyuncu. Lig ikiden yatırım aldığınız bir oyuncu ve belli eksikleri mutlaka olacaktır. Zaman zaman savruklaşmaz gibi, zaman zaman oyundan kopma gibi. Mesela Trabzonspor'un e, dört iki üç birden ziyade zaman zaman dört üç üçe dönerek Muhammed Çam'ı biraz daha geri getirmek zorunda kalabileceğini düşünüyorum. Bak şimdi bir tane de eksisini söyleyelim. Topu rahat kullanabilmek için Muhammed Çam'ı biraz içe gibi getirip hani şuralara falan geldiğini göreceğiz biz Muhammed Çam'ın. Ee, Muhammed Çam'ı daha iki yönlü gibi kullanacak Şenol Hoca. Bence ki Galatasaray maçında şu alanda Muhammed Çam'ı mükemmel konumlandırmıştı Şenol Hoca. Şu alanda sol iç tarafında. Bunu daha fazla çünkü Folcarelli ve Mendy'den inanılmaz bir toplu oyun katkısı almayacaksınız. Yani Trabzonspor Mendy ve e, Muhammed Çam'ın yanına inanılmaz bir oyun organizatörü, pasör bir merkez eklemedi abi. Dinamizm, driblingçi, işte Gedson Fernandes profili diyebiliriz. Başka Badou Ndiaye profili diyebiliriz. Daha driblingçi, daha basıcı, fiziksel olarak Trabzonspor'u ciddi manada artı yazacak ve oyundan da hiç düşürmeyecek merkez orta sahada bir ekleme. Tim Jabol-Folcarelli ve daha da önemlisi Batista Mendy için aslında iyi bir tamamlayıcı. Neden? Çünkü merkezde bütün kırk elli metrenin merkez karşılayıcılığı Batista Mendy'nin üstüne kalıyordu abi. Şimdi Mendy olduğu zaman Mendy mü- müthiş bir dalga kıran ama elinde bir tane Mendy vardı senin. Lundstram'la olmuyor. Umut Güneş'le olmuyor işte. Ozan Tufan o fizikte değil. Muhammed Çam'ı zaten buraya kadar geri getiremezsin. Onun manası yok. Tim Jabol-Folcarelli ile beraber Trabzon'un merkez savunmacılığı bir artacağı gibi stoperlere de mesela Savic benim için her zaman soru işareti. Ben Savic'in yerine bir tane de soru. Bir Kota Takai'yi de bak buraya bir de Kota Takai çekseydi var ya e, Trabzonspor devre arasında. Abi merkezden rakiplerin yani çitilerlerdi rakibi merkezde. Fizik olarak. Fiziksel yıpratıcılık, toplu topsuz hareketlilik, enerji, koşu kalitesi artı dribbling alacak Folcarelli'den Trabzonspor. Ben Şenol Hoca'nın e, bir tık çakılı dört iki üç bir ile oynayacağını düşünerek, zaten öyle oynuyor da, bir tık dört üç üçü de çok boşlamadan bu şekilde dizilişleri de düşünmesi lazım. Çünkü hani bir işte arkada alan kaplayan merkez ve basit oynayan ama gene fiziksel temasla topsuz oyunu güçlü bir altı numara diyelim. Bir tane driblingçi, gene enerjisi yüksek. Pasörü bir tık geri çekmen gerekebilir abi. Çünkü ya da oyun oynanırken, oyun kurulurken Folcarelli'yi gene iç gibi konumlandırıp arkayı bir tık üçlüye çevirebilirsin. Mustafa Eskellaş tarafından.
Yani o, işte bu tarafta Sikan oynayabilir. Sikan böyle gelebilir. Folcarelli burayı doldurabilir. Toplu topsuz bir şekilde yani o, o, yani tam iki kutu arası oynayacak oyuncu. Belli potansiyeli de var. Beklentileri iyi ayarlamak lazım. Pedro Malheiro ile buraya bir fazla yapabilirsin. Zubkov'u kenara atıp Zubkov'la burayı bir fazla yapıp Muhammed Cham'la beraber burayı hücumda bir baklavaya çevirebilirsin. Bak bu da bir fikir. Yani Zubkov'u buraya çektim. Sikan'ı öne attım. Hücumda bu şekilde yapabilirim. Hani şöyle olduğunu varsayalım abi. Jabol-Folcarelli burada. Batista Mendy burada. Hani Zubkov ve Sikan. Sikan böyle gelir Banza'nın yanına. Zubkov böyle gelir ve iki beki çıkara çıkara oynarsın ki kenar kanat bek oynamayı, kenar koridor kullanmayı çok iyi biliyor. Mustafa Eskihellaç'ta diyebiliriz. Yani böyle Folcarelli ile ilgili dediğim gibi beklentileri iyi ayarlamak lazım. Kesinlikle fayda sağlayacak bir oyuncu. Çünkü senin kadronda böyle bir oyuncu yok abi. Yani kadronda olmayan bir profilde oyuncu aldın. Hareketlilik anlamında dinamizm ama arkadaşlar hareket, hız, hareket, hız, mobilite. Yani bugünün oyunu bu abi. Ya dediğim gibi hani bir kadro kuracaksanız ve yüz milyon euro bütçeniz yoksa bu profilde oyunculara gitmek zorundasınız yani. Galatasaray'la ya da Fenerbahçe'yle yarış demiyorum. Ama bütçe buysa çok iyi bir planlama bence bu. Sikan'da, Zubkov'da olsaydı, Bondarenko'da, işte burada Folcarelli'de, Mustafa Eskihellaç'ta bak Süper Lig standartlarında bunlar iyi hamleler. Bunlar doğru hamleler abi. Bir karşılaştırmam var. Ee, yirmi iki yirmi üç sezonunda Lig ikide oynayan ve yirmi üç yirmi dört sezonunda yani Folcarelli'nin yirmi üç yirmi dört Lig iki performansı ve Muhammed Kaba'nın, o da Lecce'ye transfer olmuştu. Gene benzer profil sayılabilecek ama daha da önemlisi merkez orta sahada oynayan e, ve Valenciennes'den e, Lecce'ye transfer olan Muhammed Kaba'nın böyle üstün körü bir şeylerine bakalım. beş golü var. Muhammed Kaba'nın üç golü var. Folcarelli'nin burada dört asisti var. Folcarelli'nin e, bu sezonda ve yirmi iki yirmi üç sezonunda bir asisti var. Sadece beş gol bir asist. üç gol dört asist. Gole yakın şeyler diyebiliriz. Özellikle geçen sezon çok ciddi süre aldı ve ilk defa düzenli oynadı. Bu sene de on altı maçı var Folcarelli'nin. Çok acayip bir skor katkısı beklemeye gerek yok abi. Yaratılan şans daha fazla. Yüksek top becerileri hemen hemen aynı. Pas arasında Muhammed Kaba'nın ve top çalmada ciddi bir üstünlüğü var. Burada pas arası ve top çalma noktasında bir tık beklentiyi Batista Mendy'den alacaksınız. Ama işte istatistiğin öbür tarafı başarılı top sürme noktasında tam iki katı abi. Folcarelli ciddi bir driplingçi. Süper Lig'de de bu koridor bulan oyuncular iş yapıyor işte, bunu söylüyorum. Zeminde kazanan iki mücadele ve hava topu mücadelesinde ha, hava topunda yakınlar. Zemindeki ikili mücadelede bir tık daha önde. Ee, ki gene orada da hani biraz daha Batista Mendy'ye kalacak iş. Batista Mendy ve Folcarelli fiziksel olarak çift pivotu iyi tamamlayacak iki oyuncu. Ama Trabzonspor'un doğru yatırım yaptığını, sezon sonunda ana belki Maestro bir sekiz çekilir, Batista Mendy gider, Folcarelli daha geri gelir. Arkaya bir derin oyun kurucu profil tercih edilir. El Musrati profilinde biri tercih edebilir. Lemina profilinde biri tercih edilebilir. Hani hem derin oyun kurucu ya da Lemina doğru örnek değil de hani El Musrati doğru bir örnek.
En prime zamanındaki Hadzi Ahmetoviç profilinde bir isim tercih edilebilir. Bunları o zaman görürüz. Veya işte Galatasaray'da altı kullanıldığı dönemdeki bir Jean-Michel Seri gibi falan bir net bir derin oyun kurucu. Bir Regista tercih edebilir. Folcarelli ve Çam'la burayı tamamlarsın. Çok basit ama her yönüyle oyunu bugünün oyununda kadronda mutlaka ana rotasyon, hatta ilk on birde zaten direkt kullanacağım bir hamle yaptı Trabzonspor. Böyle transferleri severiz abi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.